Yeneriz. Yani 15 15 attım yani hiç yenemiyorum. Hiç. Yani sıfır. Adam beni hep 2-0 2-0 2-0 götürüyor. Hadi bakalım. Bunda az zor dedi. Hep imkansız diyor. Bunda zor dedi. Bakalım ne yapacağız. Diğeri biraz yükselttik ya, bundan zor dedi. Bakalım ne yapacağız. Oha. Oha oha. Abi bize ne ya? Ağzına kafanı kırmayalım abi. Oha abi. Oha. Sen gel lan buraya. Abi ben bütün oynuyorum ya. Abi şerefsiz bu ya. Çok şerefsiz sen. Şu gölge modu olmasın. Şu gölge modu olmasın. Nereden bu gölge modu? Şu defa bilmiyorum ben ya. Kafanı gör. Bir şey yapmadı. Tamam. Gölge yaptı bile artık bir şey yapmaz. İşte bu abi. İşte bu abi. Tamam ben taktiği çözdüm. Gayet düşünsün. Artık düşünsün yani abi. Taktiği çözdük biz. Üf. Oo müzik. Kafanı kırar. Kafanı kırar. Kafanı kıramam. Şimdi kafanı kırar. Kafanı. Abi gölge yapma. Gölge yapma. Al. Hadi. Hadi abi. İşte bu. Üf. Abi final efsaneydi. Üf, final neydi ya? Abi final neydi ya?
Çok iyiydik. Dördüncü seviye yükselmedik. Boşver. Şöyle aldık. Oo, güzel. Oo, abi, abi, abi. Hiçbir şey yok yani. Ben de şey diyorum. Yeni istediğim ben değil miyim? Değil miydim? İyi hak ettin. Seninle savaşacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm diyordu. Bölüm diyor. Çılgın diyor. Sage'ye doğru. <clears throat> Hadi bakalım. Dövüş diyelim. Arkadaşlar bu Sage'yi de arkadaşlar yenme diyor. Zaten yenemem. Çılgın diyor. Arkadaşlar ya da videoyu kapatmak istiyorum artık. Herkese güle güle. Görüşürüz. Bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın.